Hep merhaba bugün. Siz açın şöyle bak. Böyle açın işte ya. El Primo var. Spike Kerem ne yazmış bakalım. Yarın kanalımda çekiliş olacak. Bu hesabın çekilişini yapacağım. Kardeş anladık da bu çekilişe gerek var mıydı? <laughs> Oha. <laughs> Tut. Arkadaşlar ne yapsak ne yapsak ne yapsak bilmiyorum. Arada bir kalbim ya. Tuttu da tut, tuttu beni, seni gitti sağ, tuttu beni. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar bugün proyuz. Durun, odama gidiyorum. Odam. Şu an benim kankimin yanındayım. Oynayacağız. Oğlum niye sohbeti sessiz aldınız? Gerizekalılar ya. Arkadaşlar ya. Küfür etmek istemiyorum ama. Etmeyeceğim bu sefer. Bu videoya 100.000 like gelsin lütfen ya. Şu kanala bir 200.000 yapalım ya. Gerçekten. 200.000 lazım bana. Bunlar benim pro oynadığımı bilmiyor arkadaşlar. Şimdi ben pro oynuyorum. Ve bunlar benim pro oynadığımı bilmiyor. Ne yapacağım? Tuttu da tut, tuttu beni, seni gitti sağ, tuttu beni, de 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 de.
Tuttu da tut, tuttu beni, seni gidi sozi sozi jopi. Mucize, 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 bam bam mucize. Kaç lan, bize bere var. Olsun hepimizin üzerinde bere var. Bana zoru var. Çelik ele kal, kafama tatil yazdım sanki. Lan yük toplama. Koran bizi beri var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Bana zoru var. Çelik ele kal, kafama tatil yazdım sanki. <laughs> Sosi Jopi. Oğlum adam bana bilerek vurmadı. Adam bana bilerek vurmadı. Adam bana bilerek vurmadı. Koyran bize bere var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Bana zoru var. Çelik ele kal. Kafama tatil yazdım sanki. Oğlum ateş etme ya. Kanka ya. Siz benim iyi oynadığımı bilmiyorsunuz. <laughs> Oğlum. Piper Show, Piper Show, Piper Show. İzleyen bizi beri var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Bana zoru var. Çelik ele kal. Kafama tatil. Dinleyen bizi beri var. Tamam. Dinleyen bizi beri var. Hadi hadi. Dinleyen bizi beri var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Bana zoru var. Çelik ele kal. Kafama tatil yazdım sanki. Çok bro giyin ya benim takıma. Çok bro gel benim takıma. Dinleyen bize beri var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Bana zoru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sanki. Geliyorum. Gel. Söyleyen bizi beri var. Olsun hepimizin üzerinde beri var. Bana zor var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sanki.
Dinleyen bize beri var. Şimdi hepimizin üzerinde beri var. Bana zoru var. Kelek var. Sana alayım artık Brawl Pass etkinliklerin. Brawl Pass etkinleştirilsin. Kanki şimdi. Tamam. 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 Dinleyen. Kanka ona gireceğim de sonra çıkmamam lazım. Dinleyen bize beri var. Bizim hepimizin üzerinde beri. Yamil gerçek ben yapacağım. Sana çekeyim bir. Tamam. O zaman kart. Sen yaz. O zaman ha kardeşim. Çekeyim bir sen yaz. Dinleyen bize beri var. Gerizekalı Tomar 753 yaz. Tamam, çektim paramı. Tamam al. Tamam al. Yaz Gmail. Bekle. Bekle. Anne. Anne.
Hayır.
Anne bir şey diyeceğim. O benim anne. O benim Gmail şeyim ne?
Ne bileyim ben senin Gmail'ini ya.
Nereden bakacağız ki Gmail'e?
Ablana sor, o şeyin kenarına da
Ekin, Gmail'im ne benim Gmail'e?
Ne Gmail'si ya?
Ya bir söyle.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Nereden bakacağız ki Gmail'e?
Hasan Biçer et.
Ya hayır, Gmail'im ne?
Şu Gmail'ini bul.
Gmail'im ne benim?